Gel bana anneciğim.
Evet, yine zorlu bir koşu bizi bekliyor. Hey! Hey hey hey!
Bana!
Kaç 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 kaç!
Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk yayınlanan videomuzdan sonraki gün. Bizim bir köpeğimiz vardı. Tedavi ettiğimiz bir köpeğimiz vardı. Kendisi distemper gibi bir hastalığı atlattı. Ölümden döndü diyebiliriz. Bugün ona bir yaşam alanı bulduk. Çünkü bir sokak köpeği ve herhangi gidebileceği bir yer yok ve en kötü şey de bir gözü görmüyor. Bir gözü hiç yok yani. O yüzden de sokakta yaşayamayacağını düşündüğümüz için ona bir ya yuva bulmamız lazımdı ya da bir besleme alanı bulmamız lazımdı. Yuva tabii ki bulamadık. İnsanlar çok çünkü onu sahiplenmek istemediler. Ama en azından bir besleme alanı bulduk. Şimdi Tof Tof'u buraya getirdik.
İsmi Tof Tof bu arada.
Aynen, ismi Tof Tof. İki tane de yine besleme alanından iki tane de köpeği kısırlaştırma için alacağız. Bir tanesi agresif. Onu muhtemelen anesteziyle beraber almamız gerekecek. Bakalım, umarım başarabiliriz. Çok zorlu olacak çünkü agresif bir hayvan olduğu için yani elle tutmaya çalıştığımızda bize hiç yardımcı olmayacak. Umarım ısırılmayız. Sanki olmayacakmış gibi bir hissiyat sezdim burada. Ne oldu? İçerideki en küçük erkeğin benden daha küçük olma ihtimali bence var. Nasıl?
Çok iyi oldu kız, tam oldu.
<laughs> Götüm biraz sıktı. Ver, ne haber? Gel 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 gel.
Kaçın kaçın. Gelin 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 gelin.
Oy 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 oy. Oy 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 oy. Ay aşkım, ne haber?
Aferin size.
Ne haber hayatım? Ne haber?
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ay, oh. Oh. Oh, oh. Ne oldu? Ne oldu hayatım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Şey gibi, 40 yıllık şeyi gibi, arkadaşı gibi sarılıyor atlayıp.
Sıkıntı yok, evet. Gibi olmuş ya onun derisi merisi sarkıktı, memeleri sarkıktı.
Ne haber? Ne haber Tonti?
Dobikko, Dobikko gel buraya gel. Dobikko, Dobikko, Aslı. Hatırladın mı bunu? Bu kısırlaştırdığımız dişi vardı, memeleri sarkık falan, zayıf.
Zayıf bir çocuk vardı ya.
Oo,
Emzirirken, hamileyken bu kadar değildi bu.
Bunun mor bir tasması mı vardı, bir şey vardı.
Evet.
Şu kıvrışa kıvrışa geliyordu yanımızda.
Evet. <laughs> Oha niye öyle olmuş? Kız ne oluyor? Sen niye... Bu kim ya Nur? Bu sürekli niye bana sarılıyor?
Şapşal öyle çünkü.
Öyle mi?
Bak koşarak da gitti, utandı.
Şeye her gelen, parka her gelen şapşal diye kafayı yiyor.
Ha. <laughs> Allah Allah.
Dedim ki sıraya girin lütfen yani hani.
3 gelene kadar buraya 3 defa atladı, sarıldı.
Öyle. Bir de şu sıralarda niyeyse bir huzursuzluğu var.
Ayı.
Sağa sola saldırıp duruyor.
Ayı. Ayıcık. Allah'ımın dobi. Bundan alacağız değil mi kanı?
Evet.
Tamam hadi alalım o zaman. Ayıcık.
Sakin.
Sen niye böyle şişkolaştın? Şu göbeğe bir bakar mısın?
Göbeğe bak yarabbim. Bu da sana aşık aşık bakıyor. Ne oldu?
<laughs> Onun adı ne?
Aşık mı oldun? Aşık mı oldun çikolata? Niyeyse beyaz çikolata koydular bunun ismini. Beyaz çikolata dedi.
Beyaz çikolata aynen. <laughs>
Beyaz çikolata.
Tamamdır.
Ha, tamam aşkım. Hadi koş yıkayalım bakalım şimdi. Ha, al sana.
Bambi gel.
Ne var ya, ne var ya? Sen de öyle mi uyarıyorsun bizi?
Gel Bambi. Gel kuşum.
Hayır, şımarma.
Gel. Hop. Şapşal.
Aman aman aman.
Şapşal.
Ne var? Aferin sana.
Gel şapşal gel.
Abi, gözleri de çok güzel, gözleri de çok güzel. Bak hareketlere bak, bak.
Gel.
Canı seversen.
Heh.
<laughs>
Evet evet. Orada ensesinde biri var. Elinde bıçakları şu taradığın zaman o dikenleri falan güzel alır gibime geliyor. Normalde bu tarafta. Şu yavrularımız falan nasıl?
<laughs>
Bunların parazit zamanı gelmiş gibi duruyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Tof Tof'u arabadan alıp şuradaki nereye götüreceğiz Nur?
Arka küçük bir bölmeye. Ayrı bir bölme.
Tamam. Ama bu bölmeye götürürken de diğer köpekler yeni gelen köpeğe saldırdığı için bir miktar kucaklayıp bir miktar da böyle hızlı bir biçimde koşarak gitmemiz gerekecek. Tof Tof'u açalım.
Bu arada diğer köpeğimizden kanımızı aldık. Onun da karaciğer değerlerine bakacağız.
Aynen.
Tam kan sayımlarını yapacağız. Hadi bakalım Tof Tof alıyoruz şimdi. Tof Tof hazır mısın?
Değil bence. <laughs> Çok korkmuş çocuğum ya.
Survivor Tof Tof gel.
Tof Tof hiç gördük mü? Gördüler mi?
Tof Tof bu. Hadi bakalım gidiyoruz.
Tof Tof'un olmayan gözü için biz zamanında çok uğraştık. Klinik olarak. Özellikle Berna ablası çok uğraştı onun için.
İşte geldik geldik, kaçın kaçın kaçın.
Ama ne yazık ki kurtarılamayacak durumdaydı.
Bunlar yavrulardı değil mi? Aman aman aman.
En son almak zorunda kaldık gözünü. Ondan sonra da zaten distemper oldu.
Yok yok, küçük zaten.
Allah'tan o da tedavi oldu. Heh, aslanlar.
Kaçın kaçın kaçın. Kaçın kaçın kaçın.
Evet arkadan.
Daha ileri gidiyoruz değil mi?
Geç kaldık. <laughs> Koş. <laughs> Run, ben yaparım.
Hop hop hop. Orada bir tane kalan var, onun solu değil mi?
Bekle, hayır. Hayır.
Tamam.
Ya belki sen buradasın diye uzaklaşmayacaklar bile ama uzaklaştırabildiğim kârdır. Anahtarı size vereceğim aslında, sonradan kapatırsınız.
Tamam.
Kapıya tıkla.
Tamam.
Metehan sen benimle beraber geç.
Ben. Tamam.
Onları uzaklaştıracak Nur. Evet.
Hı hı.
Hadi koş.
Aslı <laughs> diyor, hiç bakmıyor kapıya.
<laughs>
Koş.
Baksana. Sen şimdi ne yapacaksın?
Ben şimdi tutuyorum, koşturacağım, sen kapıyı açacaksın. Metehan çıkacak ondan sonra.
Tamam. Durun.
Hadi kaç.
Hadi. Hadi bakalım dönüyorlar. Koş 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 dönüyorlar. Koş.
Kaçın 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 kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Hey. Hey. Hey hey hey. Kaçın kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Tof tof. Evet, Tof tof. Tof tof yerine ulaştırdık. Diyorlar orada.
Oğlum burnuma vurdular lan.
Kızım ya zaten ben çekeyim.
<laughs> Burnuma kafa attı.
Şudur, like'ıdır.
Ha.
Tof tof. Gel gel. Gel buraya, gel buraya, gel. Gel.
Çocuğumun gözü de yok.
Şöyle, şöyle tutayım.
Hadi arkadaşlar, hadi
Top top.
Heh.
arkadaşlar.
Gel Aslı.
Geliyorum. Top top.
Hadi bakın.
Arkadaşlar. Çok güzel bir, bence gayet güzel yeri.
Aynen, çok güzel geniş bir alanı var.
Çok iyi.
Şimdi bunun kokusuna diğer köpekler alıştıktan sonra daha geniş olan alt alana da geçecek ama bir süre burada diğer köpeklere alışması gerekiyor. Tof Tof çünkü uzun zamandır kapalı ortamdaydı. Hem diğer köpeklerle nasıl sosyalleşeceğini bilmiyor yeni köpeklerle. Hadi bırakayım seni, koş.
Koş hadi koş.
Hem de diğer köpekler Tof Tof'un kokusuna alışkın olmadığı için onu biraz hırpalamak isteyebilirler. Ama bu alanda kalacağı sadece bir tane korkak bir köpek var. Onunla da iyi anlaşacaklarını düşünüyorum. Belki Tof Tof'un enerjisi onu da biraz çözer. İnsanlara yaklaşmasını sağlar. O çünkü orada çok korkak duruyor. Şu an sevinçliyiz gayet.
Nerede hani? Aa orada gördüm. Şurada. Orada tamamen kamufle olmuş arkadaşlar.
Tof Tof da. Evet. Şu an gayet mutluyuz. Kanımızı aldık, köpeğimizi bıraktık. Şimdi tüf tüfle kısırlaştıracak olduğumuz köpeğimizi almaya gidiyoruz. Hadi gidelim.
Hadi şimdi nereye?
Şu tüf tüfle alacağımız...
Barınağının bütün çocukları gıcık da.
<laughs> Tof kaç.
Gelmeye çalışıyor.
Tof tof kaç çocuğum. Onlar yerler seni. Onlar yerler seni, kaç. Kaç kuzum. Kaç. Kaç, kurtar kendini. Heh. Bu değil, bir sonraki değil mi? Bu mu? Bir sefer kısırlaştırma yapacağımız zaman şu bölgelerde bir köpeği vurduk tüf tüfle. O anestezi altında yatınca diğer köpekler normalde onu çok sevmiyorlardı. Sürekli kulübeye falan saklanıyordu. Ama bir anda ortaya çıkıp da anesteziden dolayı da yere düşüp bayılınca diğer köpekler bunu fırsat bilip saldırmaya başladılar. Bu 8-10 köpek bir anda saldırmaya başladı. Biz koştuk, hemen onu oradan aldım, ben kucakladım. Arkadaşlar da işte yardıma geldiler. Hemen etrafımdaki köpekleri uzaklaştırdım ama nasıl uzaklaştırıyorum? Ben hepsi bir tarafından ısırmaya çalışıyor. Kuyruğundan, bacağından bir birine vuruyorum, bir birine ayağımla uzaklaştırmaya çalışıyorum. Sürekli böyle bir hareket halindeyim. Sargı bezi getirin dedim. Bizim anestezi aldığımız köpek de hafiften kendinde. Onun ağzını güç bela bağladım abi. Ondan sonra köpeği kucakladım, yaklaşık 40 kilo falan ve buradan yaklaşık 150-200 metre de bir yerimiz de var. O köpek kucağımda koşmaya başladım. Arkadaşa dedim ki sen arka kısmını tut, arka belini ve kuyruğunu. Ben koşmaya başlayınca o yetişemedi zaten, arkası düştü. Düşerken de böyle köpeğin birinin havada sıçrayıp ve kuyruğunu yakaladığını gördük.
Onu dedi ki sağından geliyor, solundan geliyor. O dedikçe de ben ayaklarımı böyle arkaya doğru sallayarak <laughs> bütün köpeklerden kaçarak böyle yaklaşık 100-150 metre koştum. O köpeği alan dışına çıkarttık. Ama yani çok çılgın bir gündü, çok yorucu bir gündü. Evet, aslanımın böyle şakaları hep olur. Kendisine böyle uzun çubuksu aletler vermemek gerekiyor. Arkanızı dönmemeniz gerekiyor. Aman Allah'ım, ne kadar etkileyici.
Ay dur, az önce iyi yapıyordum.
Wow. Adeta Jackie Chan. Şimdi bu köpeğimiz yaklaşık 35-40 kilo gelecek. Ona göre güzel bir uyuşturucu iğne hazırlayacağım. Sonrasında güzel bir nişanlamayla uygun kaslarına, aynen uygun kas grubuna bu enjektörle iğneyi atarak uyumasını sağlayacağız. Umarım ilk seferde başarılı oluruz. Çünkü zor bir işlem. Şimdi ona göre uygun dozda ilacımızı hazırlıyoruz. Evet, şimdi köpeğimize doğru yaklaşıyoruz. İlginç bir şekilde sopayı gördükleri zaman anlıyorlar ve kaçıyorlar, irkiliyorlar. O yüzden sopayı da saklamaya çalışıyorum. Evet, ne yapıyor bakalım bu minnoş? Dur çocuğum. Aferin sana. Hayda. Hızlı davrandım ya. İlk enjeksiyonumuz başarısız oldu. Yere düştü. Hayvan çok hızlı kaçıyordu. İğne geride kaldı. Şimdi ikinci enjeksiyonumuz hazır. Umarım bu sefer vururuz. Yanımdan geçerken çok hızlanıyor. Oradan yaklaş, benim önümden buraya geçmesini sağlayalım. Ah. Olmadı ama en azından bu sefer ilacımız boşa gitmedi. Tekrar deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi çok kolay bir durum değil aslında. Daha önce ben burada 30'a yakın köpek almışımdır. Yani çoğunda ilk seferde vuruyorum. Bir kısmında da ikinci seferde vurduğumuzda oldu. Ama bazen böyle 2-3 sefer bizi uğraştıranlar da olmuyor değil. Şimdi sıkıntımız şu, kış aylarında havaların soğumasından dolayı tüy yapısı değişti. Hayvanlar daha kalın, daha sık bir tüy yapısı oldu. O yüzden iğne hem girmekte zorlanıyor hem de hayvanlar biraz daha yağlı olduğu için iğne üzerlerinden sekebiliyor. Böyle de bir durum var. Umarım kısıtlı bir alana sıkıştırıp tüftüfümüzü vurabiliriz. Vurdum ama ilacımız boşalmamış olabilir. Enjektörümüzü kontrol ediyorum. Evet, ilacımız boşalmamış maalesef. Tekrar iğnemizi değiştirip tekrar devam edeceğiz.
Ben seveyim mi kafasını?
Aslı sargı bezi var mı? Bir dakika. Orada.
Bence gitmeyeyim, sen git.
Hayır bekle. Sen de bekle. Paketli sargı bezi olması lazım.
Kuşum, bebeğim, anneciğim, güzel çocuğum.
Evet getir.
Yok bebeğim, aferin.
Niye kilitlendi bu, böyle duruyor muydu bazen?
Aferin sana. Yoruldu bence o yüzden. Bebeğim, güzel çocuğum. Annesinin babası. Korkma bebeğim, korkma, altına sıçıyor.
Aferin sana. Aferin sana. Aslı anestezi, sen enjektöre çeksene, beşlik enjektöre.
Gideyim mi?
Evet git. Dur ya da bekle.
Bence gitmeyeyim aynen. Niye böyle kilitlendi bu?
Bilmiyorum ki. Açma kapama düğmesine dokunduk herhalde.
Ha. <laughs> Kilitlendi.
Niye böyle oldu ya?
Bir de şöyle bak, elini şöyle yaptı ve kilitlendi.
El öyle kaldı. Tövbe estağfurullah.
Tamam teslim oluyorum diye şey.
Aşkım benim.
Aferin sana.
Yazık ya.
Aferin bebiktoya.
Ay, ama ben bunu yavruyken çok kucağıma taşıdım.
Aman.
Yok alışmadı ya.
Bazıları öyle Nur.
Seni böyle kaçardı yavruyken kıstırır.
Bazıları öyle.
Yakalamak da çok zor. Uğraşır uğraşır kıstırır kucağımı tutarım. Yani çok zaman da yok işte 10 dakika 15 dakika tutabildiğim kadar her gün. Bana bana demedi.
Diğer alacağımız anne neredeydi?
Orada şey hemen giriş kapının orası.
Tamam. Bunu o zaman alalım, götürelim, koyalım. İş güvenliği önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köpeğimiz anesteziye giriyor şu an, yavaş yavaş gevşiyor. Bekliyoruz. Çok tatlış bir köpek olacak.
Tatlış mı olacak?
Evet.
Nasıl? Tatlış bir köpek nasıl olacak kısırlaşınca?
Böyle. Böyle.
Atakan'a.
Gülecek sürekli.
Nasıl olacak?
Böyle.
<laughs>
Şu an ilk defa anestezi aldığı için ne olduğunu idrak edemiyor. Böyle bir etraf bulanıklaşıyor. Şimdi algısı kapanıyor yavaş yavaş. Ne yapacağını da bilemiyor. O yüzden panik içinde etrafa bakıyor. Ufak ufak küçük hareketlerle etrafı taramaya çalışıyor ama gücü yetmiyor. Dışarıdan ses ve ışık ihtimalini azaltırsak anesteziye daha rahat giriyor, daha huzurlu oluyor, daha az stresli oluyor.
Kaldırabilecek misin? Kaldıramazsan kaldırırlar gibi. Gibi.
Evet, şimdi tekrar, tekrar bir depar. Kaçın. Kaçın, kaçın, kaçın. Hey! Buradan da arabaya gidelim. Şurası çok engebeli ya. İn çık, in çık.
Çıkamadın mı?
Dur yavaş.
Tamam.
Artık bir kız doğurganlığın...
Bekle bir saniye, bekle bir saniye.
Biliyorum anne. Bak şimdi nefes alması.
Evet, şimdi işlemlerimizi tamamladık. İki köpeğimizi de aldık. Şimdi hızlı bir şeyle kliniğimize intikal edeceğiz. Eğer hala anestezide olursa da erkek köpeğimizin kısırlaştırmasını halledeceğiz. Böylelikle tek anestezide hepsi aradan çıkmış olacak.
Neyse tamam, bugünü böylelikle halletmiş olduk. Şimdi kliniğe döneceğiz. Klinikte de hastalarımız bekliyor. Hani bugün bitmedi. Gidip eve dinlenemeyeceğiz. Klinikteki hastalarımıza bakacağız. Ama ben Tof Tof için çok mutlu oldum arkadaşlar. Çünkü o köpek gerçekten çok büyük hastalıklar atlattığı için artık mutlu olmayı hak ediyordu. Bir klinikte, böyle bir kafeste ya da herhangi bir küçük bir yerde yaşamayı hak etmiyordu. Şimdi çok büyük bir alanı var. İnşallah bundan sonra daha da iyi olur diye düşünüyoruz. Ne yapıyoruz?
Şimdi kliniğe geçiyoruz.
Şöyle yap.
Aduket.
Şimdi kliniğe geçiyoruz.
Evet, şimdi hastamızın operasyonun için anestezisini biraz daha derinleştirdik. Operasyon bölgesini hazırladık. Hemen operasyonumuza giriyoruz. Yaklaşık 10-15 dakika operasyon süresi olacak. Sonrasında tekrar sizlerleyiz. Evet, operasyonumuz da başarıyla tamamlandı. Şimdi hastamızı kalacağı yere aktarıyoruz. Operasyonumuz gayet başarılı geçti. Herhangi bir sorun yok. Kısırlaştırması da çok sağlıklı oldu. Antibiyotik ve ağrı kesicilerini aldı. Şu an yerimize gidiyoruz. Evet, ufaklığımızın operasyonu tamamlandı. Gayet güzel. Şimdi uyanmaya başladı. Birazdan huysuzlaşmaya da başlar. Çünkü hafif agresif bir köpek. Ondan sonrasındaki bakımlarımıza devam edeceğiz. Var mı hocam Aslıcanım?
Bir sonraki operasyonda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
The next day.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün köpeklerimizin tedavisi bitti. Onları tekrar kaldıkları alana geri götürüyoruz. Oradaki alanları zaten yeterince güvenli. Tedavileri de bitti. Yaklaşık bizde bir 10 günden fazla kaldılar herhalde. Bir hafta 10 gün kadar falan kaldılar. Gayet güzel. İkisi de iyileşti. Şimdi onları yerlerine bırakacağız ama bugün bir eksiğimiz var. Aslı hocamız yok. Aslı hocamız geçenlerde spor yaparken belini biraz incitmiş. Ters bir hareket yaptı tahminimce. Şu an evde yatıyor. Gidiyoruz köpeklerimizi bırakmaya. Şimdi onları da bırakacağız. Sonrasında hayatlarına devam edecekler mutlu mesut. Evet, merhabalar. Şimdi bu ufaklığımızı getirdik. Onu yaşam alanına bıraktık. Burada yavruları da onunla birlikte kalıyor. Gayet mutlular. Yavrularını görünce biraz hoşuna gitmedi aslında ama şu an alıştılar. Bu ufaklığı daha önce biz bir anestezi yapıp almıştık. Daha sonra gebe olduğu anlaşıldı. Sonrasında tekrar getirdik. Burada doğum yapılması sağlandı. Şimdi yavruları gayet güzel büyüdü, sağlıklı.
Nasıldı bu çocuğun geçmişi? Ne zaman gelmişti bu çocuk?
Bu çocuk bir yıl kadar önce geldi. Aslında şöyle, yani ölmek üzereyken çok zayıf ve çok yaşlı bir şekilde geldi. Biz hani açıkçası Atakanlara bu çocuk ölüyor galiba diye götürmüştük. Ama hamile olduğu anlaşıldı ve hani çok zayıf düşmüştü. Sonra bünyesini toparladık. Çok zorlu bir doğum oldu, burada doğurdu. Çok kan içinde, bir tane de ölü doğumla. Sonrasında 3 çocuğu büyüdü. Hatta çocuklardan bir tanesi doğuştan 3 bacak. Onun bacağını da ampute ettik. Burada şu an mutlu mesut yaşıyor.
Evet, bu arada Nur, Tai'deki bu TADOK isimli grubun destekçilerinden, gönüllülerinden. Burada hayvanların bakımlarıyla da uğraşıyor. Onlara mama, su da veriyor. Hastalandığı zaman bunları fark edip hemen bize hızlı bir şekilde haber veriyor. Bu şekilde burada çok fazla ilgileniyor, onlarla vakit ayırıyor.
Bizim topluluğumuz aslında bir gönüllü topluluğu, doğal yaşamı koruma topluluğu. Bu bölgede şu an 95 kadar köpeğe bakıyoruz ve sadece gönüllü yardımlarıyla. Dolayısıyla Instagram hesabımızı vereyim, @tadok.
Evet.
Oradan bizi takip edebilir.
Onu hemen şu alt kısımdan ulaşabilirsiniz Instagram hesabımıza.
Oradan bizi takip edebilir ve mama kumbaramıza mama gönderebilirseniz seviniriz.
Aynen, mama kumbarasının linki vardı değil mi?
Evet, profilde var.
Onun linkini de açıklama kısmına onu da ekleriz. Oradan da mama bağışlamak isteyen arkadaşlarımız oradan destek olurlarsa seviniriz. Çünkü burada çok fazla köpek var. Çok fazla mama tüketiyorlar. Kuru mama olsun, yaş mama olsun çok fazla severek yiyorlar. Hepsinin durumu da gayet güzel ama mamalarını tabii zaman zaman azalıyor. O yüzden bunlara destek olunması gerekiyor. Destekçileri bekliyoruz.
Evet.
Şimdi diğer köpeğimizi almaya gidiyoruz. O hafif sedasyonlu, biraz huysuz olduğu için sedasyonlu bir şekilde alıp kaldığı alana nakledeceğiz.
Onu da yerine bırakacağız.
Aynen. Umarım başımıza kötü şeyler gelmez.
<laughs> İnşallah.
Hadi şimdi oraya geçiyoruz.
Bunu bir kolay şey ama yine de kontrollü gitmek lazım. Açtım. Ben mi atsak? Ay, Atakan,
Bu görevi de tamamladık.
şuraya az bir tutabilir misin?
Dur.
<laughs> Ben hemen geliyorum.
Şşt, çekil bakayım. Çekil bakayım. Hayır, hayır.
Dur, ben zaten onu takmaya geldim.
Bir saniye. Şunu kendi kancasına, ha.
Ha. Evet, süper yaptın.
Kendi kendine takarsak şöyle daha iyi olur.
Aa, süper oldu.
Çekebileceğimiz yok herhalde.
Yok evet, çok dar. Gerisini bağlayayım ben.
Tamam. Ver ondan bir tane daha bana.
Tamam, siz şey yapın ya.
Direkt.
Aynen, biz telci geliyor diye rahat davrandık da telci de gelemedikçe süper oldu.
Hadi gel bana. Gel bana anneciğim.
Evet, yine zorlu bir koşu bizi bekliyor. Hemen önümüzde şurada engelli bir rampa var. Onun peşinde küçük engebeli dağcıklar var. Umarım düşmeden sonuna kadar ulaşırım. Hadi bakalım.
Evet, diğerleri hemen bir şey yapacaklarını sanmıyorum ama ben yine uzaklaştırırım.
Hangisi?
Geberdim.
Kaşını gözünü. Şapaklarını da temizleyelim.
Enzo.
Enzo, aferin, hadi kaç.
Aferin sana.
Bu görev de başarıyla tamamlandı.
Bu görev zordu.
Aynen.
Oh.
En azından ısırılmadan atlattık ya, o yeter bize.
Evet, aynen.
Bazı yakalama görevlerinde ısırılma durumlarda oluyordu. Geçen sefer Anıl isimli bir gönüllümüz ısırılmıştı bacağından ve omzundan.
Şimdi.
Bu sefer böyle kazasız belasız atlattığımıza çok seviniyoruz. Aslında hep yaptığımız işlem koşturuyoruz ama bugün zemin çok yumuşak olduğu için çok daha fazla zorlandık. Ayaklarımıza çamurlar yapışıyor böyle. O yüzden aşırı daha da zorlaşıyor her şey.
Evet, baharda daha kolay oluyor ama çamurda yürümek de, mama dağıtmak da çok zor zaten. Çocuk taşımak daha zor.
Aynen aynen. O çocuk yaklaşık 35 kilo 36 kilo civarında olması lazım. Sonrasında hızla kliniğe gideceğiz. Klinikte operasyonlarımız bizi bekliyor çünkü. Evet arkadaşlar, bugünkü operasyonumuz da çok güzel tamamlandı. Kazasız belasız atlattık. Hayvanlarımızı kısırlaştırdık. Çok güzel bir şekilde hemen yerlerine bıraktık. Bundan sonra herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Herhangi bir sıkıntı olursa zaten Nur Hanım bize hızlıca ulaşır. Biz de ona dönüş yaparız. Gayet güzel bir tedavi oldu. Hayvanları hızlıca aldık. Operasyonları hızlıca tamamlandı. Şimdi kliniğimize geçiyoruz. Kliniğimizde bekleyen yine operasyonlarımız var. Hızlı bir şekilde onlara geçiş yapacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aslanım bugün yok. Kapanışı ben tek başıma yapıyorum. Herkese çok sağ olun. Aslanımın dediği gibi, Aslı hocamın dediği gibi bütün butonlara basın. Abone ol, beğen, bildirimleri aç, her şeye basın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.